Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün başka bir modla geldim TFT'de. Arkadaşlar, bu mod da ben de yeni gördüm zaten. Hiper yenileme diye bir modmuş. Özelliklerini okudum, daha yeni gelmiş. 2-3 gün falan oldu. Ben de yeni gördüm çünkü hiç görmemiştim. Arkadaşlar, bu modda şöyle. Canlarımız 20 canla başlıyoruz arkadaşlar. Ve 20 canla başlıyoruz ve parayla seviye atlayamıyoruz arkadaşlar. Bakın, bu her aşama başına seviye atlıyoruz burada. Bakın, parayla basmaya çalışıyorum. Basamıyorum. Gördüğünüz üzere. Şöyle hızlıca koyalım. Bakın, 20 canla başlıyoruz ve hiç para burada değer etmiyor. Ve burada para biriktirmenin amacı yok.
Daha da körükleyecek.
Yani para biriktirmenin amacı yok çünkü kendi seviye atlıyor ve aradıkça da arayabiliyorsunuz.
Vahşi içgüdünün emrinde.
İstediğiniz gibi. İki lejyoner etkinleştirildi.
Gösteri başlıyor.
Hemen paramı harcayacağım zaten, acayip para kazanıyorum. Yani sadece böyle 20 canla başlıyoruz ve her mağlubiyet başına 2 can kaybediyoruz. Ve bu oyun ilerledikçe de artıyor. Kaybetmesi, yani can kaybetme. Burada birinci olmak, yani burası dereceli değil. Ama yanında dereceli gibi bir şey var arkadaşlar. Yani rank gibi enerji işareti var arkadaşlar. Dediğim gibi. Öyle. Yani bu kadar mod ve şimdi oynayabiliriz. Zaten hızlı hızlı bir şekilde seviye atlayacağımız için sıkıntı yok. Bu ne? Alalım bunu. Kanıtlamış yapılabilir ama Yasuo'ya da yapılabilir. İsmini unuttum bir anda. Azıcık para biriktireceğim 20 liraya kadar arkadaşlar. Sonra zaten hiçbir değeri olmadığı için harcayacağım, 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 harcayacağım. Hiçbir sıkıntı yok. Yani eğlence modu arkadaşlar. Arada canınız sıkıldıysa 20 dakikalık şeye girebilirsiniz. 10-15 dakika sürüyor. Buraya yeneriz diye düşünüyorum. Aynen. Kolaydı burası. Ama şimdiden ağır konuşmayalım. Zaten birinci olmak burada o kadar zor değil arkadaşlar. Fark etmişsinizdir zaten.
Her şeyi hızlı bir şekilde üçleyebiliyoruz. Bakalım. Nişancı yayını alalım. 4 seviye olmuşuz bu arada. Şansa bala. Şunu koysak bir şey fark etmeyecek. Burada ne alabiliriz? Hiçbir şey. Tamam. Şimdi Runan yapabilirim Kalista'ya. Runan her şey, her karaktere gider neredeyse. Bunu da şeye verelim. Yasuo'ya. Hasarı biraz artsın Yasuo'nun. Arkadaşlar dün bu arada bu bayağı güçlüyüm, şu an fark ettim. Bu bayağı güçlü. Bir de aşağıdan temizlikçi, sokakları temizleyen arabalar var ya, o geçiyor arkadaşlar. Anlamadım bu ses niye bu kadar fazla size geliyorsa kusura bakmayın yani. Şimdi ne yapabiliriz? Bu aralarda çok şarkı söyleyesim var. Ne? İki dinçten çitleyici.
Gösteri başlıyor.
Tamam. Şu an Lejyoner'in yanında başka bir şey etkinleştirebiliyor muyum? Ejderi etkinleştiremiyorum. Haylaz etkinleştiremiyorum. Gece getiren etkinleştiremiyorum. Ucube etkinleştirmiyorum. Arkadaşlar bu arada 15 like atarsanız sevinirim. Burası bir tık sıkıntı gibi. Arkadaşlar bu arada Validate Renekton'un ne zaman geleceğini biliyor musunuz? Biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben 12'si veya 17'si diye biliyordum. Herkes 12'si diyordu. Bugün gelmedi. Şeylerini yapıyorlardı arkadaşlar ama yapmadılar. Bir bilginiz var mı? Bilginiz varsa yazar mısınız? Bir harcayacağım, tamam.
Yabani olan
Akıncı'yı arıyordum. Bulduk. Biraz sonra şunu bu arada iki kolcu, iki dirençlendirici. Burası AP. Ay AD. Ne? C işte bu çok güçlü. 3 sihirkar 3 unutulmuş ha. Tamam. Bir dakika.
Şöyle yaparsa. Heh. Da buna verelim de. Hasarı iyi çıksın. <clears throat> Bir dahaki elde Aatrox koyalım arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Yani buraya canınız sıkılıyorsa pinginiz var mı diye bakabilirsiniz. Burayı yendim galiba derken. Hadi Kalista. Manam önce doldursaydı Kalista ben yenerdim. Ama stun attığı için o yendi. Şimdi harcayabiliriz. Buraya ne girer? Ne girer? Oradaki şöyle yapalım. Bunu da böyle koyalım. Tamam. Paramı harcayacağız. Oy, Aphelios mu? Aphelios mu? Ay kalkmaya başladım ya. Bir Guinsoo falan gelirse derken ne alınır ki burada? Ne alalım bari? Oo, Nidalee hızlı bir şekilde 3 oldu. Üçlemeyeceğim bunu. Aphelios'u çok erken bulduk. Çok can yakabiliriz arkadaşlar. Aphelios sayesinde. Tamam.
Kimse yayından kaçamaz.
Şimdi. Burada unutulmuş suikastçı tren süvari. Unutulmuş süvari. Şu an buradan bir şey almayacağım. Ama benim için benim yaşam şeyim çok hızlı oluyor. Herkeste suikastçı var arkadaşlar. Oy, bu ne? Ben sonunculuğa düştüm neredeyse. Bakar mısınız? Ne alabiliriz? Bunu mu alsak? Yoksa şunu alalım. Aklımda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Udyr'e donmuş yürek yapacağız. Şöyle. Bakın, iki hücrelik bir alan içindeki rakipleri saldırı hızını %50 azaltır. Bir hücrelik alan içindeki takım arkadaşının kullanıcı hariç saldırı hızı %50 azalır. Yasuo'ya gelmezse iyi olur. Şimdi. Gelecek eskiden aklımda. Ben şu aklım halinden vazgeçiyorum. Ve bir şeyleri üçleyeceğim şu anda. Tamam.
Kimse yayından kaçamaz.
Kaybediyor. Sıkıntı değil zaten, burası eğlence modu olduğu için.
Anlaşma mühürlendi.
Ne yapabiliriz? 2 güzel. Şimdi. Yani hızlı şekilde seviye atlıyoruz. Çok iyi oluyor. Bakılacak burası arkadaşlar. <clears throat> Direkt böyle yapalım değil mi? Şöyle gargoyle'ı verelim buna. Her şeye verdim çünkü arkadaşlar Mordekaiser her an taşıyabiliyor. Yani oyun çevirebiliyor çar. Bu yüze geldi, bir de vermemiz yok mu? Bu yüze vermemiz yok mu arkadaşlar? Ya da iyon kıvılcımı.
Karanlık ben. Ben karanlık.
İyon kıvılcımı vereceğim. Bu arada iyon kıvılcımı bilmiyorsunuz, okuyayım. İki hücrelik bir alan içindeki rakipler ve takım arkadaşları kullanıcı hariç yetenek kullandıkları çarpılarak azami manalarına bağlı olarak artan büyü hasarı alır. Rakipler azami canının %200 kadarına eşler miktarda ve takım arkadaşları azami manalarının %100 kadarına eşler miktarda hasar alır. Bir takım arkadaşı veya rakip, boş verin, okumaya gerek kalmadı. Canımız 2 kaldı zaten, hiç sıkıntı değil. Paramızı harcayalım, para da yok da. Dediğim gibi burası çok önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sıralı.
Kaosla yeniden doğacaksın.
Tamam, hiçbir şey çıkmadı, sıkıntı da değil. Bir şey diyeceğim, ben de ejderi açık değilmiş. Ben ejderi açık sanıyorum. Of ya. Ne yapsak? Şöyle yapalım bari. Heh. Şimdi. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım. Kazanırsak güzel olur. Tamam, güzel. Güzel.
Yok. Bu da fazla
Aldığı vereceğim. Garantileşti. Kalista'ya. Şimdi.
Oo. Adam bunu nereden bulmuş? Ama niye yapmış? Seviye mi oldu? Ha, bir dakika bakalım. Tamam. Akıncı var mı? Bir Akıncı gelse güzel olur yani. Oy. Oy arkadaşlar. <laughs> Sesim geldi, fark ettiniz mi? Tamam. Heimerdinger. Ben bunu almaz mıyım? Hadi eş çıksın eş. Tamam. Para var, güzel. Hemen harcayalım. Unutulmuş Lejyoner Draven diyorsunuz. Alıp bunun yerine koymak var mı? Şimdi. Tamam. 4 lejyoner bakalım bir şey değiştirecek mi? 2 vaydı buna verelim. Ya ben eşyaları hızlıca verdim zaten, hiç sıkıntı değil. Oy. Adam böyle bir yer bulmuş. Ama yendim mi? Hayır. Ama arkadaşlar sıkıntı değil, elendik. Yani bu modu göstermek için geldim, videoyu çektim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.